Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Bu videomuzda trigonometrinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Toplam fark formülleri ile ilgili güzel sorular çözeceğim. İsterseniz hemen sizi bekletmeden geçeyim. İlk soruda kosinüs CDE, yani şuranın kosinüsünü soruyor. Adı üstüne toplam veya fark. Bu açıyı iki açının toplamı veya farkıyla ifade edebilir miyiz? Klasik sorulardan biridir. Şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. Bizim açımıza da alfa diyelim. A artı B artı alfa kaç derece arkadaşlar? 180. Bu durumda alfa, yani bizim istediğimiz açı pi eksi, bunu karşıya atarsak A artı B olarak yazılabilir mi? Evet. Hemen burada yerine yazarsak kosinüs alfayı soruyorken şu an kosinüs pi eksi A artı B'yi soruyor artık bize. Pi eksi alfa kosinüs. Birinci bölgeye taşımayı biliyorsunuz. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Eksiyi başa alır. Eksi kosinüs A artı B diye dışarıya taşır. Bu tarz sorularda benden size bir tavsiye arkadaşlar. Kesinlikle ilk önce tanjantı kullanın. Sonrasında kosinüse, sinüse çevirebilirsiniz. Daha kolay oluyor. Tabii öncelikle tanjant A'yı bulmamız lazım burada. Tan A karşı bölü komşudan 1 bölü 2 tan B. Tan B'de bir sıkıntı var. BC'yi bilemiyoruz. Hemen şuradan bir dik atalım. Burası 5 birim, pardon 7 birim. Burası 7 birim. Hemen şurayı değiştirelim. Yanlış yazmışız. Kaç olsun? Tam sayı çıkacak bir şey olsun arkadaşlar. 49, 9. Buraya 58 diyelim. Kök 58 diye değiştirelim arkadaşlar. Orayı siz de değiştirin. Kök 9 gelecek. Orası da kaç birim olacak? 3 birim olacak. O zaman tanjant beta'nın değeri kaç çıkacak? 5 bölü 3. Şurayı değiştirdik arkadaşlar. Siz de fotokopilerden değiştirmeyi unutmayın. Aşağıda bu arada bunların PDF hali var. Kök 58 diye değiştirdik. 5 bölü 3'ü tanjantı bulduk. Şimdi A artı B'nin nesi lazım? Kosinüsü. O yüzden tanjantına bir bakalım. Tanjant A artı B. Neydi formül? Tan A yani 1 bölü 2 artı tan B 5 bölü 3 bölü 1 eksi tan A çarpı tan B. Ne oldu burada? Paydaları eşitleyelim. 3, 10, 13 bölü 6, 1 eksi 5 bölü 6, o da 1 bölü 6 geldi herhalde. 13 bölü 6 bölü 1 bölü 6'dan tanjantı kaç çıktı? 13. Tamam, problem değil. Bize kosinüs lazım. Hemen üçgen çizin. Tek yapacağınız işlem burada üçgen çizmek. Şu açının tanjantı 13 ise burası 13, burası 1. Burası kök içinde 100.
70. Kosinüs soruyor ama eksi kosinüs soruyor. Sıkıntı yok. Eksi 1 bölü kök içinde 170 olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Burayı değiştirmeyi lütfen unutmayın. İkinci soruda nereyi soruyor? İlk önce ona bir bakayım. Kotanjant FKB. FKB'nin yani buranın kotanjantı. Burada iki açıyla ifade ettik alfayı A ve B yardımıyla. Burada da ifade edeceğiz ama şu bilinmeyenleri bir kullanalım. AF'nin iki katı ED'ye eşit. Yani AFK dersek ED'si 2K. Tamam. ED'nin 3 katı, bunu 2K demiştik. Yani burası 6K yaptı. 2 tane FE. O zaman FE'de kaç K geldi? 3K. O zaman burası 6K ise hemen şuraya da 6K yazayım. AD yani 6K. 2 tane DC. Burası da 3K. Peki güzel. Şimdi iki açı yardımıyla bu açıyı nasıl elde ederiz? Unutmayın iki iç bir dışa eşit ve çok kullanırız. Hemen size gösteriyorum. AB yazdım. Bu durumda şuradaki A, şuradaki de B olmuyor mu? Evet. Kotanjantı soruyorsa yani kotanjant A artı B'yi soruyor bize. Yine ne yapacağız? Tanjantından yapacağız. Tanjant A artı B. Daha kolay olduğu için arkadaşlar. Şu üçgene bakın lütfen. 90 A. Tanjantı nedir? Burası kaç K'ydı? 3K. 3 bölü 4. Artı. Şu üçgenden bakın FDC üçgeninden tanjant B'yi rahatlıkla bulabilirsiniz. Burası 3. Burası 5. 3 bölü 5. 1 eksi neydi? Çarpımları 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 5. Payda eşitlersek burayı 5 ile burayı 4 ile çarptım. 15, 12. 27 bölü 20 geldi. Aşağısı 1 eksi 9 bölü 20. Bu durumda 27 bölü 20 çarpı burası ne geldi? 11 bölü 20 mi geldi arkadaşlar? Onu da ters çevirip çarptım. 20 bölü 11. Bunlar gitti. 27 bölü 11 tanjantı. Unutmayın kotanjantını soruyor. Yani kotanjant FKB, daha doğrusu bizim A artı B'miz artık o. 11 bölü 27 geldi arkadaşlar. Diğer sorumuza geçecek olursak alfa var burada. Evet güzel. Alfanın nesini soruyor? Kosinüsünü soruyor. Kosinüs alfa. Nasıl yapabiliriz? Hemen şunu bir çizelim ilk aklımıza gelen. Bakalım olacak mı? Burası 5, burası 10. O zaman burası da 5. Bu durumda hatta şuranın 45 olduğunu da görmüşsünüzdür umarım. Fark etmez, buraya görmediğiniz sayalım A. Şuraya da B dersek alfa aslında A eksi B mi? Evet. Burada kosinüs alfayı soruyor. Kosinüs A eksi B. Biz ne yapalım hemen? Tanjanttan yapalım yine. Tanjant A eksi B. Tanjantı neydi? Tan A zaten 45 demiştik. 1. Eksi tan B 5 bölü 15. 5 bölü 15 1 bölü 3. 1 artı çarpımları neydi peki? Yine 1 bölü 3 yapar. Yukarısı 2 bölü 3. Aşağısı da yanlış bulmadıysam 4 bölü 3. Yine siz kontrol edersiniz arkadaşlar. 1 bölü 2 geldi tanjantı. Bize bunun nesi lazım?
Kosinüsü. Hemen çizdim. Tanjantı 1, 2. Burası kök 5. Bize kosinüs alfa, kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs 2 bölü kök 5 geldi arkadaşlar. Gayet kolay bir şekilde çözdük. Şimdi gelelim. Klasik bir soru aslında. Ama farklı şekillerde sorulabiliyor. İlk aklınıza gelen evet payda işlemi. Ne geldi yukarısı? Sadece yukarıdan bahsedelim şu an. Sin 40 eksi kök 3 çarpı cos 40 geldi. Çok soruluyor. Nasıl yapacağız? Kök 3 yerine hemen tanjant cinsinden bir değer düşünün. Kotanjant olur ama tanjant cinsinden düşünürsek de rahat olur. Tanjant 60 gibi sanki. O da sin 60 bölü cos 60 herhalde. Ne oldu son durumda? Sin 40. Paydasında cos 60 olsun diye buraya da cos 60 ile çarpalım. Cos 60 çarpı sin 40 eksi sin 60 çarpı cos 40. Cos 60'ı da aşağıya yazalım paydaya. Aşağıdakiler vardı zaten. Neydi onlar? Sin 40 çarpı cos 40. Evet. Yukarıda gördüğünüz gibi bir toplam fark formülü var. Yalnız sin cos sin cos diye gidiyor. Evet. Sinli olan büyük önde olması lazımdı. Önünde eksi var. Sinüsün fark formülü. Evet. Şöyle yapalım. Eksi atalım. Sinüs 60 eksi 40 diye yazalım. Bu da ne geldi? Eksi sinüs 20 geldi. Bölü. Kosinüs 60'ı biliyoruz zaten. Birazdan konu. Şu da yarım açıyı hatırlayacaksınız. Hatta bir sonraki videomuzda yarım açı ile ilgili soruları da çözeceğiz. Sin 40 cos 40. 2 olsaydı başında tam bir yarım açı formülüydü sinüsün. O zaman 1 bölü 2 ekleyelim. Çarpı sinüs 80 biçiminde yazalım. Evet. Sinüs 80'de kosinüs 10 diye yazarsak biraz daha düzenleme yapılabilir gibi geldi bana. Hemen bunu da yarım açıdan açarsak eksi 2 çarpı sin 10 çarpı cos 10 bölü cos 60 yerine ne yazabilirsiniz? Sin 30. Sin 30'un değeri neydi? O da yanlış hatırlamıyorsak 1 bölü 2. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı kosinüs 10 geldi. Bunlar birbirini götürdü. Yukarıya çarpı diye geçerse eksi 8 tane sin 10 çıktı arkadaşlar. Güzel bir soru gerçekten. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kök üçlü sorular çok çıkıyor. Bir diğer güzel soru da şurada. ABC üçgeni, dik üçgen hatta, B köşesi etrafında negatif yönde, bu yönde yani 90 derece döndürülerek B, A üssü, C üssü üçgeni oluşuyor. AC üssü 14. A üssü B 6. Tanjant A üssü AC, yani şurayı soruyor.
Şimdi fark ettiyseniz bunu buraya aldığına göre şu AB kenarı A üssü B yerine gelmiş. Yani burası da kaç? 6. AC üssü 14 üssü burası da kaç? 8. Hatta burası 6, 8 ise şurası kaç? 10. Hatta burayı da aynı şekilde 10 diye bulabilirsiniz. Çünkü aynı üçgen. Burası 6, burası 8 olması gerekirken burası da kaç geldi bu durumda? 2. Gerçekten güzel bir soru. Alfayı bulmak artık zor değil. Nasıl yaparız? Şu şekilde buraya A diyelim, buraya da B diyelim. Alfa nedir? A eksi B. O zaman bize tanjant A eksi B'yi soruyor. Tanjant A eksi B. Neydi formülümüz? Tan A. Tan A'sı 8 bölü 6. Bakın burası tamamı. 8 bölü 6 yani 4 bölü 3 eksi. Tan B'si 6 bölü 6'dan 1 bölü 1 artı dedim. Çarptım bunları 4 bölü 3 geldi. Yukarısı ne yaptı? 1 bölü 3. Aşağısı ne yaptı? 7 bölü 3. 3'leri sadeleştirdim. Tanjantı 1 bölü 7 şeklinde karşımıza çıktı arkadaşlar. 6. soruya geldiğimizde elma dikili yer var. Armut dikili yer var. 40 var, 30 var. Bakalım. Elma ağaçlarının bulunduğu alan ki bulalım hemen bunu. 40, 20. 40 çarpı 20 bölü 2'den 400. Armut ağaçlarının alanının 4 bölü 3 katı. Armutun 4 bölü 3 katı elma yani 400 S. Armut bu durumda herhalde 300 geldi. Armutun bulunduğu kısmın alanı 300. Evet, kısa kenarı biliyoruz. Kısa kenarı kaç? 30. Uzun kenar, tabii uzun kenar demeyelim. Üçgenin diğer kenarı FB kenarı, buraya K dersek 30 çarpı K bölü 2 eşittir 300. Bu durumda K dediğimiz arkadaş da yanlış bulmadıysak 20 çıktı. Tamam, güzel, bunları bulduk ama bize ne işimize yarayacak? Sinüs alfayı soruyor. Tabii ki de şu işimize yarayacak. Şuraya A diyelim. Buraya B diyelim. Gördüğünüz gibi A artı B artı alfa kaça eşit? 90'a dikdörtgende. Bize sordu kim? Alfa. O zaman nasıl yapacağız? Pi bölü 2 eksi A artı B. Bize neyini soruyor? Sinüsünü. O zaman hemen sinüs pi bölü 2 eksi A artı B yazalım. Bu ifadede sanki birinci bölgede sinüs sadece pi bölü 2'den dolayı isim değiştirecek. Kosinüs A artı B'yi soruyor demek. Kosinüs A artı B'yi rahatlıkla bulabilir miyiz? Evet ama tanjant yardımıyla yine. Tanjantla işiniz daha kolay olur arkadaşlar. Tan A tanjantı 20 bölü 40'tan 1 bölü 2 artı tan B 20 bölü 30'dan 2 bölü 3. 1 eksi çarpımları ikiler sadeleşirse 1 bölü 3. Payda eşitlerim burayı 3 ile burayı 2 ile. 3, 4, 7 bölü 6 bölü 2 bölü 3 ki bu da ne geldi? 7 bölü 6 çarpı 3 bölü 2. Sadeleştirelim. Herhalde 7 bölü 4 geldi. Hemen üçgenimizi çizelim buraya. Aşağıya kaymayalım sizin için. Şöyle yapalım hatta. Tanjant şurada bir açı diyelim buna. A artı B açısı bu olsun. Tanjantı 7 bölü 4 geldi. 7, 4, 49, 16'da 55 kök 65 herhalde. Bize neyini soruyor? Kosinüsünü soruyor. Öyle bulmuştuk. 4 bölü kök 65. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Gerçekten güzel sorular var. Siz de tekrar çözerseniz iyi olur. Aşağıda bunlara ait PDF dosyasını, boş halinin PDF dosyasını bulabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.